Fatiha ma'as salavat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd ve şükür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an mutluluk programında bizleri bir araya getirdi. Bugünkü konumuz ölmeden evvel ölmek. Evvela bu ölüm nasıl gerçekleşiyor? Anlayabilmek için şu an ekranımızdaki slaytta görüyorsunuz. Allah Teala bütün insanları, bay ve bayan bütün insanları zahiri alemi yaşayabilecek bir fizik bedenle yaratmış. Şu anda ekranda görüyoruz. Bu fizik bedenin içerisinde iki vücudumuz daha var. Nefsimiz berzah alemine ait. Bizi bir nefse dizayn etmiş. Ve Allah'ın zatına Allah Teala bize ruh üfürmüş. Aynı zamanda bizi serbest iradenin sahibi kılmış ve bütün bunların hepsi aklın kumandasında. Karar organı akıl, akıl fizik beden vasıtasıyla, beyin vasıtasıyla bedene kumanda ediyor. Şimdi insanoğlu iki kanaldan beslenebilir. Bir, şeytanın yüzde yüz afetlere tesir ettiği negatif kanaldan aklın beslenmesi, yanlış kararlar alması ve devamlı fizik vücudun derecat kaybetmesi, bu dünyada sıkıntı, huzursuzluğu yaşaması, ölüm sonrası hayatta da şeytanla birlikte cehenneme gitme. Ama öbür taraftan Allah'ın zatından bize üfürülen ruh on dokuz tane haslette mücehhez, ruhun kanalından beslemek, Allah'ın katından gelen mürşidin ruhun on dokuz hasletine tesir etmek suretiyle ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşması, ölmeden evvel ölmek. Nefs ölümü tadıyor. Ruh Allah'ın bizdeki bir emaneti, Allah'a ait. Ölen fizik vücut. Fizik vücut yetmiş trilyon hücreden oluşuyor. Her hücrenin içerisinde mitokondriler var. Mitokondriler elektrik üretirler. Üretilen elektrik elektromanyetikler oluşturuyor. Ve bu elektromanyetik çekim gücü sebebiyle fizik vücut en kutbuyla, baş kısmıyla ruhu kendisine bu mitokondrilere gönderen enerji devam ettiği süre içerisinde hayatiyet böyle devam ediyor. Ama ölünce vazifeli melekler secde on bire göre mitokondrilere gönderilen enerjiyi kesiyorlar. O zaman çekim gücü kayboluyor. Fizik vücut artık baş kısmıyla ruhu kendisine çekemiyor. Ruh sağ tarafta dört metrelik yüksekte, baş önde, arka, ayaklar arkada, yeryüzünün satına paralel duruyor.
Nefs de ayak kısmından fizik vücut tarafından çekilmiyor. Fizik vücut şey nefsin de başı önde, ayaklar arkada dört metre yüksekte paralel duruyor. Nefsin ait olduğu berzah alemine girmesi kırk günlük bir sual sisteminden sonra gerçekleşiyor. Ama ölür ölmez yeryüzü sanatına paralel ruhu vazifeli melekler secde on bire göre yedeğini alarak Allah'ın zatına götürüyorlar. Öyleyse ölümle herkesin ruhu Allah'a ulaşıyor. Ama Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz ölmeden evvel ölün. Ölmeden evvel yani ruhunuzu Allah'a ulaştırın. İşte Kur'an-ı Kerim'de ikisi aynı ayette anlatılmış mı? Evet. Bakara kırk altı اَلَّذ۪ينَ يَزِنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُ رَبُّهُمْ hayattayken ruhun Allah'a ulaşması وَاَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ ve ölümle bir kere daha ruhun Allah'a ulaşması. Öyleyse hayattayken ruhun Allah'a ulaşması, ölümle ruhun Allah'a ulaşmasını Allah Teala Bakara kırk altıda açıklıyor. Ya Allah Teala herkese Resulullah hadiste zikrettiği gibi hayattayken ruhunuzu Allah'a ulaştırın. Birinci sual, ölmeden evvel ölünüz ifadesi ne anlama geliyor? Hayattayken ruhun Allah'a ulaşması anlamına geliyor. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yetmiş üç ayet-i kerimede açıklıyor ve on iki ayette farz kılıyor ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşmasını. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölmeden evvel ölünüz emri ruhunuzu hayattayken Allah'a ulaştığınız manasına geliyor. Allah Teala buna hidayet diyor. Ve insanın hidayete ermesini, ruhunu ölmeden evvel Allah'a ulaştırmasını, ölmeden evvel ölmesini tam on iki defa farz kılıyor. İkinci sual, ölmeden evvel ölen kişiye Allah'ın bire yedi yüz kat ihsanda bulunacağı doğru mudur? Evet. Allah Teala insanla Allah arasındaki ilişkide yirmi sekiz basamak İslam merdiveninin ilk yedi basamağında Allah Teala kazancımızın yüzde iki buçuğunu vermemizi istiyor. Ama zekatını veren kişi Allah onu hırsızlıktan koruyor. Nefsi emmarede bire yüz, nefsi levamede bire iki yüz, nefsi mülhemede bire üç yüz, bire dört yüz, bire beş yüz, bire altı yüz, bire yedi yüz. Yani ruh yedi tane gök katı yükseldikten sonra yedi alem geçerek Allah'ın zatına olduğu zaman Allah Teala ona bire yedi yüz arttırımda bulunuyor. Hangi ayet? Bakara suresinin iki yüz altmış birinci ayet-i kerimesinde Allah Teala bunu söylüyor. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِئَةُ حَبَّةٍ. Mallarını Allah yolunda infak eden hali her başağında yüz adet tane bulunan yedi başaklı bir buğday grubu kadar Allah Teala ona derecat arttırımında bulunuyor. Bu bire yedi yüz kat verme olayı Bakara suresinin iki yüz altmış birinci ayet-i kerimesinde ifade infaka dayalıdır. İnsan eğer Allah'a ulaşmayı dilemeden ölürse hayatı boyunca her yaptığı sevaba karşı bire on almış birisidir. Ama daha ölmeden evvel ölürse o kişinin alacağı nimetler bire ondan bire yedi yüze yükselir. Allah'a vardığı zaman ardı rızık ya da nefsin aldığı nafaka artık bire yedi yüzdür.
Allah Teala Allah'ın yolunda olanlara bunu ihsan ederiz diyor. O kişinin muhakkak ki fisebillah olması lazım. Yani ruhu vücudundan ayrılıp sırat-ı müstakim oluşması gerekir. Allah razı olsun. Günümüz insanların ölmeden evvel ölmek fikrinden uzaklaştığı söylenebilir mi? Evet. İnsanlar dini Kur'an'dan öğrenmek yerine Kur'an'ın yerine el yazması kitapları yerleştirmişler. Bakara yetmiş sekizde onlar ümmidirler, kitabı bilmezler, emaniyeyi bilirler ve zanda bulunurlar. Emani insanlara öğreten kimdir? Şeytan. Nereden biliyoruz? Nisa suresinin yüz on dokuzuncu ayet-i kerimesi. Nisa yüz on dokuzda bakın ne diyor? Onları mutlaka delalette bırakacağım. Herkes başlangıçta delalette. Onlara mutlaka emaniye kuruntuyu düşüreceğim. Yani emaniye zanlara tabi kılacağım. Sadece emaniye kişilerin yazdığı kitapları bilirler, onlar sadece zanda bulunurlar. Öyleyse emaniyeyi insanlara öğreten kimdir? Şeytan. Ahzab altmış yedi altmış sekizde de devrin saadet ve küberaları var. Onlar da insanları Allah yolundan saptırıyorlar. Öyleyse olaya baktığımız zaman kimsenin itiraz etmemesi mümkün olmayan birçok ayet-i kerime ruhumuzun ölmeden evvel Allah'a ulaşmasını üzerimize farz kılmış. Sanki bu ayetler Kur'an-ı Kerim'de yokmuş gibi diyorlar ki sen böyle söylüyorsun ama insanın ruhu vücudundan ayrıldığı zaman da insan ölür. Bu iblisin bir safsatası, bir tuzağı. Bu bir zandır. Ve Kur'an'a açık kesin bir şekilde muhaliftir. Hidayet gerçeklerini gizleyenler Allah'ın lanetine ve lanet edenlerin de hepsinin lanetine muhatap olacaklardır. İşte öldüğünüz zaman öğreneceğiniz hakikatleri bu size ölmeden evvel söylüyoruz. Ölmeden evvel ölün diye söylüyoruz. Mutlulukları yaşayın diye söylüyoruz. Bir hürafe insana hayat veren ruhtur. Ruh çıkarsa ölür. Bu tamamen bir Kur'an-ı Kerim'e muhalif bir zan. İblisin zanlarından bir tanesi. Konumuzla ilgili bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk cuma hutbesinde ölmeden evvel ölünüz. Yani ruhunuzu ölmeden evvel Allah'a ulaştırınız buyuruyor. Sizce hayattayken ruh Allah'a ulaşır mı?
Bence ulaşır. Ölmeden önce kendinizi öldürün derken aslında nefsimizden bahsediyor. Nefsimizi yenebilirsek eğer her şey mümkün diye düşünüyorum ben.
Mutu kablel mevt. Ölmeden önce ölünüz. Allah'ın uğrunda olmakla, onun emirlerini icabetle.
Ulaşmaz diye biliyorum. Ama bedeni işte nasıl diyeyim size duaları her şey kabul olur. Yani Allah'a ulaşabilir. Ruh hariç. Onu ölmeden önce ulaşacağını zannetmiyorum.
Allah'a ulaşmak deyince ne anlıyorsunuz?
İlahi aşka ulaşabilmek için yaptığımız ibadetleri gerçekten hissederek, onun yolunda giderek yaparsak eğer mümkün olur diye düşünüyorum ben.
İslami ölçüler içerisinde bir hayat sürmeyi anlıyorum.
İbadetlerini yerine getirmek, kulluk görevimizi yerine getirmeyi anlıyorum.
Yunuslar, Mevlanalar, bütün Allah dostları yaşarken ruhlarını Allah'a ulaştırmışlar. Allah'ın dostlarından olmuşlar. Siz de onlar gibi olmak ister miydiniz?
Olmak isteriz ama çok zor.
Tabii ki isterdim, tabii ki isterdim. Ne büyük bir şeref onlar gibi olmak.
Allah dostu herkesin ulaşabileceği bir yer değildir zaten. Allah istemedikten sonra sen onun dostu olamazsın. Yani zor bir iş.
Misafirimiz Allah dostu olmak herkesin ulaşabileceği bir yer değildir. Allah istemedikçe onun dostu olamazsın. Allah Teala herkesin ona dost olmasına müsaade etmez mi? Kur'an-ı Kerim'de bunu farz kılmış. Yani bizzat emrediyor. İşte on iki tane ayet-i kerimede ruhunuzu bana ulaştırın, dileyin, ben de sizin ruhunuzu kendime ulaştırayım ve bana dost olun diyor. Allah farz kılmış. Şura on üçte bütün şeriat kitaplarındaki Nuh Aleyhisselam'ın şeriatı, İbrahim Aleyhisselam'ın şeriatı, Musa Aleyhisselam'ın şeriatı, İsa Aleyhisselam'ın şeriatı, Nebile Sultan Hazreti Muhammed'in şeriatı aynı şeriat ve bu şeriatın içerisinde şirkten kurtulun, dinde fırkalara ayrılmaktan kurtulun ve dini ikame edin. Ve akimü dine ve la teferraku. Dini ikame edin, fırkalara ayrılmayın ve müşriklere senin davetin ağır geldi. Ama Allah Teala kimdir bu dini ikame eden, dinde fırkalara ayrılmayan, şirkten kurtulanlar? Allah'ın seçtiklerinden dilediğini seçer ve seçtiklerinden kim ona ulaşmayı dilerse. Allah bazılarını niye seçmiyor? O seçilmeyenler, kalbi kasiyet bağlayanlar, onlar başkasının da Allah'a ulaşmayı dilemesine mani olanlar. Hidayetin karşısında olanlar. Allah onları seçmiyor. Geri kalan her devirde insanın yüzde doksandan fazla seçiliyor. O seçtiklerinden kim Allah'a yönelirse, ulaşmayı dilerse ki yedi tane ayet-i kerimede Allah Allah'a yönelmekten bahsediyor. Allah'a yönelmek demek Allah'a ulaşmayı dilemektir. Yedi ayet-i kerime. İşte münib enab Allah'a yönelme, kalpten Allah'a ulaşmayı dileme. Ra'd yirmi yedi, Rum otuz bir, Lokman on beş, Zümer on yedi, Zümer elli dört, Mümin on üç ve Şura on üç. Başlangıçta herkes delalette, Allah dilediğini delalette bırakır.
Delalette olanların delalette bırakılmasının sebebi iblis. İblis Nisa yüz on dokuzda kenara yazılsa, yaşsak, ben onları delalette bırakacağım diyor iblis. Onları mutlaka delalette bırakacağım. Baştan herkes delalette ama iblis onların delalette kalmasını sağlıyor, ulaşmayı dilemesine engel oluyor. Ama o delalette olanlardan kim bu yedi ayet-i kerimede bildirildiği gibi Allah'a ulaşmayı dilerse, o zaman Allah onun ruhunu kendisine ulaştırıyor. yedi ayet-i kerimede Ra'd yirmi yedi, En'am, Lokman on beş, evet Şura on üç, tam yedi ayet-i kerime. Bütün güzelliklerin dizaynında kişinin talebi mutlak olarak önde gelir. Allah Teala bütün sonuçları taleplere göre oluşturur. Bu talep yoksa kişi Allah'a ulaşmayı dilemiyorsa İslam sınırları içinde hiçbir şekilde giremez. Mümin de olamaz, hidayette de olamaz. Allah dostu da olamaz. Allah'ın kulu da olamaz, küfürden de kurtulamaz. Öyleyse her halükarda cüz-i irade mutlaka devreye girmesi zorunlu bir nesnedir. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse dilediği anda Allah'ın dostu olur. Yani Allah'a dost olmak bir dilektir. Bu kadar kolay. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Hadisin devamında ölmeden evvel ölmeyi dileyen kişiye yaptığı her sevaba karşılık bire yedi yüz vereceğini açıklıyor. Bu hedefe ulaşmamız için de mürşide tabi olmamız farz kılınmış. Mürşit sizin için ne ifade ediyor?
Vallahi mürşit benim için Hazreti Muhammed'i ifade ediyor. Onun haricinde ben rehber tanımıyorum. Yani İslam'da ruhbanlık yok. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana ibadet eder ve senden yardım isteriz. Rehber olarak, mürşit olarak ben Hazreti Muhammed'i görüyorum.
Hayatta yani her zaman bir büyüğün, büyüğün anlamı zaten bir mürşit. Yani sana yol gösteriyordur, hayat öğretiyordur, terbiye veriyordur. Onun adı bir mürşit herhalde diyebiliyoruz.
Tapduk Emre gibi keşke birilerine rastlayabilsek. Onun öğretilerini öğretebilecek keşke birileri olsa, onun yolun, onun yolunda götürebilecek birileri olsa. Tabii ki neden olmasın yani.
Sizce bu zamanda Allah dostları var mıdır?
Var. Var.
Tabii ki vardır.
Kesinlikle. Kur'an'da da yazıldığı gibi asla dostları bitmez.
Mutlaka vardır.
Sizce onları nasıl bulabiliriz?
Çok zor. Yani göremeyiz, bilemeyiz.
Yaptıklarına göre bakacaksın yani neyi yapıyor, nasıl ne diyor, ona göre bulursun yani.
Onları ilk başta kendi içimizde ararız. Kendi içimizde ararsak dediğimiz gibi bu tevafuk yoluyla bir şekilde eğer bir içimizde o ilahi aşk varsa o gelir bizi bulur diye düşünüyorum. Umarım bizler de onlar gibi oluruz. Olabilirsek ne mutlu.
Mürşit benim için Hazreti Muhammed'i ifade ediyor. Onun haricinde bir rehber tanımıyorum. İslam'da ruhbanlık yok dedi. Allah Teala insanlarla kendi arasında kimsenin girmesini istemez mi? Tam tersi kendisi tayin ediyor, emrediyor. Bütün peygamberler Allah'la insan arasında vasıtadırlar. Onların olmadığı dönemlerde kavim resullerinden seçtiği bütün vekaleten devri imamları Allah'la insanlar arasında vasıtadırlar. Her kavimde ardı arkası kesilmeksizin Allah Teala'nın tayin ettiği veli resuller Allah'la insanlar arasında bir vasıtadırlar. Onların yetiştirdiği yedi sabah dört teslimi yaşayan veli mürşitler Allah'la insan arasında vasıtadırlar. Bütün salihler Allah'la insan arasında vasıtadırlar. Bütün muhlisler Allah'la insan arasında vasıtadırlar. Muhsinler, ulelbab ve diğerleri. Öyleyse şeytan ne diyor insanlara? Allah'la kul arasına kimse giremez. Şeytan bunu diyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de realiteye baktığımız zaman Allah'ın işte öyle söylemediğini görüyoruz. İşte her devirde devrin imamını temsil eden yedi grup vesile var. Bu vesilelerin hepsi Allah'la insan arasında vasıta. İşte devrin imamını temsil eden hidayete vesile olanlar. Zahitler, muhsinler, ulul elbab, muhlisler, salihler, veli mürşitler, kavim resulleri. Allah Teala Kur'an-ı Kerim iblisin söylediklerinin tamamen aksini koymuş. İnsanlarla da diyor ki benim arama insanları hidayete erdirmeli için imamlar koyarım diyor. Yani Enbiya yetmiş üç, Secde yirmi dört. Allah tayin ettiğine göre hiç kimse bunun aksini beyan edemez. Allah'la kul arasına kimse giremez. İslam'da ruhban sınıfı yok. Bu bir hürafedir, bu bir bidattır, bu bir zandır, bu bir fitnedir. Görüntülü bir sualimiz var inşallah, birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocamız. Size bir soru arz etmek istiyorum inşallah. Dünyaya ait tutkularla vedalaşmadan manevi bir uyanış mümkün müdür? Sizleri çok ama çok seviyoruz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Dünyaya tutkular vedalaşmadan manevi bir uyanış mümkün müdür? Evet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz herkes uykudadır. Herkes uykudadır ne anlama geliyor? Uykuda olan bir insan görmüyor, uykuda olan insan işitmiyor, uykuda olan insan idrak etmiyor. Herkes uykudadır. Yani on dokuz negatif özellikten bir tanesi sağır, dilsiz ve kör. Ama öldükten sonra uyanırlar. Bu ölmeden evvel ölme, yani hayattayken ruhu Allah'a ulaştırma. Kim hayattayken ruhunu Allah'a ulaştırmayı dilerse o zaman onlar uyanırlar. Uykudadırlar. Ölünce hayattayken ruhunu Allah'a ulaştırmayı dilerse uyanırlar. O zaman sağır, dilsiz ve kör olmaktan kurtulur. Ali İmran on dörtte Allah Teala dünyayı söylüyor. Ama bu dünyadan daha kıymetli olan Allah katında en güzel sığınak Allah'ın zatı. En'am otuz ikiye baktığımız zaman ne görüyoruz? En'am suresinin otuz ikinci ayet-i kerimesi.
En'am otuz ikide Allah Teala mel hayatı dünya leibin ve lehvin ve ledaril ahiretu hayrun lillezîne yettekûn. Bu dünya hayatı oyun eğlencedir. Ama bundan daha güzeli ne? Ahiret, darül ahiret, ahiret yurdu takva sahipleri için. Birçok insan ölünce farkına varıyor. Bizi dünyaya geri gönder. Evet, bizi dünyaya geri gönder. Niye? Dünya amel yeri, hesap yeri değil. Ahiret hesap yeri, amel yeri değil. Bizi dünyaya geri gönder. Gelince ne yapmak istiyorlar hepsi? Gelince salih amel işlemek istiyorlar. E Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Bu ümmet için en çok korktuğum şey heva ve tuli emel. Heva haktan ayrı, tuli emel ahireti unutturur. Dünya arkasını dönmüş gidiyor, ahiret ise bizi yüzünü çevirmiş geliyor. Her birinin kendine has evlatları var, talipleri var. Eğer ahiret taliplerinden olup dünyanın evlatlarından olmamaya gücün yeterse bolca salih amel işleyin. İşte dünyaya geri gönder, biz salih amel işleyelim diye talepte bulunuyorlar. Çünkü salih amel işleme nefs tezkiyesini sağlar. Nefs tezkiyesi de ruhun Allah'ın zatına ulaşmasını sağlar. Allah Teala bunu üzerimize farz kılmış mı? Evet. Kim dünyaya meylederse, dünya sevgisi, ahiret sevgisinin üstündeyse, dünya malını Allah'tan öne geçirmişse, nefsinin emrinde yaşayan bir insansa o her şeyi kaybetmeye mahkumdur. Çünkü ölünce fizik alemin ötesindeki gerçek alemin bütün boyutlarıyla ortaya çıkar. Öldükleri zaman akılları başlarına gelir ama artık iş işten geçmiştir. Gerçek anlamda rüyadan uyanma söz konusu olur. İnsanlar uykudadır. Yani burada bir rüya alemini yaşıyor. Öldükten sonra uyanırlar. Ama kim hayattayken Allah'a ulaşmayı dilerse diledikleri andan itibaren gerçeği göreceklerdir. Ve bu onları ölmeden evvel ölmeye götürecektir. Yeni bir dünyaya uyanacaklardır. Bütün insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Kalpten dünya sevgisini söküp atmadıkça Allah ve Resul sevgisi gelip yerleşmez. Konumuzla ilgili bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Kur'an-ı Kerim'e göre ölmeden önce ölmek, yani ruhu hayattayken Allah'a ulaştırmak, zikir yaparak nefsimizin kalbini nurlandırmamıza bağlıdır. Sizce zikir yapan insanda neler değişir?
Zikir yapan insan huzur bulur.
Psikolojik olarak kalbi rahatlar. Yani ruhen rahatlar. Ruhsal bozukluklardan uzak olur. Yani bundan eminim.
Kalbi temizlenir, beyni temizlenir.
Her Allah'ı anışında kalp aslında biraz daha Allah'a yaklaşıyor. Çünkü bu kendimde de mesela öyle. Oturup Allah'ın sıfatları ile ilgili Allah'a seslendiğim zaman ya da zikrettiğim zaman o aşk hani içinde daha çok hani insanın coşuyor ve yaptıkça o ibadetin devamını getiresin geliyor.
Sizce Allah'ı devamlı zikreden bir kişinin çevresiyle ilişkileri de değişir mi?
Değişir.
İyiye de değişir, kötüye de değişir. O zikretmeyle hiç alakası yok. Kur'an'da yazıldığı gibi. Çevrene dikkat et. İyi de olur, kötü de olur.
Değişir, iyi yönde değişir.
Olmak zorunda. O, onu anan, zikreden bir insan yani olumlu olmak zorunda.
Kesinlikle değişir. Ee, insanlara bir kere bakış açımız değişir. İnsanlarda kusur aramamaya başlarız. Çünkü kusursuz değiliz hiçbirimiz de. Allah bir şeyleri bağışlıyorsa kulun kusurlarına bakmadan sen de bir süre sonra e, o şekilde görmeye başlıyorsun. İnsanlara yaklaşımımız da daha saygılı, daha anlayışlı. Bu şekilde.
Misafirimiz zikir yapan kişi için çevresiyle ilişkileri iyi yönde de kötü yönde de değişebilir. Bunun zikirle alakası yok. Çevremizle ilişkilerimizin değişmesinde zikrin etkisi yok mudur? Yüzde yüz etkisi vardır. Kalıcı mutluluk, nefsimizin bütün afetlerini yok edebildiğimiz noktada size gelip yerleşen bir mutluluktur. Nefsimizin kalbinde afetlerin azalması ise zikrimizin artışına paralel bir seyir takip eder. Daimi zikrin sahibi olduğumuz gün mutluluğumuzun hiçbir kuvvet engelleyemez. Siz sulh ve sükûnun sahibi olduğunuz için başka insanlarla ilişkilerinizde onların kalplerini kırabilecek davranışlar artık sizden sadır olmaz. Dış dünyanızda da insanlarla en güzel, en uyumlu davranış biçimlerini sergilersiniz. Onlarla da kavganız biter. Öyleyse Ali İmran yüz on dokuzda siz müminler böylesiniz, siz sizi sevmeyenleri seversiniz çünkü siz kitabın tamamına iman edersiniz. İç dünyanızda nefsle ruhun kavgası biter. Dış dünyanızda sizin başka insanlarla kavganız sona erer. Allah ile ilişkilerinizde Allah'ın bütün emirlerine itaat yasak olan fiilleri işlemeyen bir noktaya gelirsiniz. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhterem hocam, sizi çok ama çok seviyorum. Efendimizin himmetiyle gül kokulu ellerinizden sonsuz hasret ve hürmetle öpüyorum. Muhterem hocam, izniniz olursa bir sual arz etmek istiyorum. Ölmeden evvel ölmekle ölümü tatmak arasında fark var mıdır? Allah sonsuz razı olsun. Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Selamun Aleyküm ve berekat. Biz hepinizi çok seviyoruz. Ölmeden evvel ölmekle ölümü tatmak arasında fark var mıdır? Vardır. Ölümü gerçekleştirecek olan, yaşayacak olan, ölecek olan fizik vücudumuzdur. Fizik vücudun öldüğünü nefs idrak eder. Bu dünyadaki imkanını bütünüyle kaybetmenin hüznü içine girer. Onun için bu bir acı tattır. Yani ölümü tadan nefstir. Ama ölümü yaşayan, ölen fizik vücuttur. Nefs ölümü tadar, fizik vücut ölümü yaşar. Ruhun can vermekle zaten bir ilişkisi yoktur.
Ama ölmeden evvel öldüğünüz zaman da ölümle de aynı şey vücut bulur. Her iki halde de ruh Allah'a ulaşacaktır. Halk arasında nefs yerine can kelimesi kullanılıyor. Her canlı ölümü tadacaktır deniyor. Tenler öylesidir ama canlar öylesi değil. Yani fizik vücut ölümüdür, ölümüdür ama can, nefs ölümü tadandır, öylesi değil. Yunus Emre'nin dörtlüğünde bu söyleniyor. Öyleyse Allah'ı bütün kalbinle sev, Allah Teala'yı bütün canınla sev, Allah Teala'yı bütün aklınla sev ve Allah Teala'yı bütün gücünle sev ve bütün insanları kendin gibi sev. Allah Teala'ya sonsuz hamd ve şükür ederiz bir kere daha. Her an Kur'an, her an Mutlu programının sonuna geldik. Bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazlı selavatı, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as salavat.